6 milyon oy aldı HDP. Gel, temsil ettiğin kesimin meşru haklarını savun diye bu milletin 6 milyonu, değil mi, HDP'ye oy verdi. Şimdi 80 tane milletvekiliniz var. Sayın Demirtaş, şimdi konuşuyorsun. Şimdi konuşuyorsun. Ben sana birkaç şey hatırlatacağım. Sen değil miydin? Bu gezi olayları sırasında en demokratik, en barışçıl tepkilerini gösteren gençler sokağa çıktığı zaman bu bir darbe girişimidir diyen sen değil miydin Selahattin Bey? Yani bugün HDP'nin geniş kitlelere ben konuşuyorum sözünün altında maalesef ırk temelli politikalar vardır. Onun için 1 Kasım'da oy kullanacak, şu geçecek barajı, bu geçecek. Onlar zaten geçiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık hiç kimseye şu olsun bu olsun diye verecek bir tane oyu yoktur.